Bırakın kardeşim Batı'yı. Bak ben gittim, Amerika'da yaşadım, İtalya'da da yaşadım, Fransa'da da yaşadım. Sonuna kadar gittim. Hiçbir şey yok. Boş. Kendini harcayıp tüketmekten başka. Pisliğin içerisine girmekten başka. Gerçekliğinden uzaklaşmaktan başka. Ezilmişlikten başka. Çaresizlikten başka. Korkaklıktan başka seni bir yere Götürmüyor.
şey yok. Yok.
Bakma oraya, özenme. Dinine bak, inancına bak, toprağına bak, kültürüne bak, ecdadına bak, ecdadından kalan mirasına bak, anana bak. O anayı babayı sen beğenmemezlik, bir hor görmeye giriyorsun. Atana bak. Ama en önemlisi kendine yetiş. Kendini bul. Kendi doğruna gir. Kendi doğrunu da inancında bulacaksın. İslam'da bulacaksın. Konuşana değil, konuşturana bak. Hepimizi konuşturan Allah'tır.
Evet,
O bize nefes vermese biz ha şu anda ne konuşabiliriz?
Ne konuşacağız? Neyi konuşacağız?
Ne nefes alabiliriz, ne görebiliriz. Bir anda alır keser. O güce bak. Gel hep birlikte bu ülküyü kimseye teslim etmeyelim. Çünkü biz bu ülküyü teslim edersek ecdadımızı, şehitlerimizi, imanımızı, vatanımızı, mazlum milletlerin hamisi olma hakkımızı teslim edeceğiz. Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki, Myanmar'daki şu anda zulüm gören tüm Müslümanların hakkını teslim edeceğiz. Biz özgürlüğümüzü teslim edip esareti satın alacağız. Bizim gerçek özgürlüğümüz onların bize dayattığı özgürlük değil. Onlar kim ya? Onlar kim?